Büyük resmi çok da etkilemeyecek bir karşılaşma için buradayız.
Signore e signori, benvenuti all'incontro di oggi tra
Ama taraftarın yine de ortaya koyduğu coşku açık ve net bir şekilde hissediliyor. Sloganların dört bir yanda yankılandığı tribünlerde taraftarlar takımlarının marşlarını haykırıyor. Gerçekten etkileyici bir manzara. Gördüklerimiz de hissettiklerimiz de büyük bir maç olacağını işaret ediyor. Gerçi burada her maç böyle hissettiriyor. Maç başladı. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Şut deniyor. Ve kaleci muazzam tepki veriyor.
Mbappe çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası. Boy avantajının farkındalar. Şimdi bu avantajı kullanma zamanı.
Değerli fırsat. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir.
Etrafında kimse yok. Çok yükseklerden bir kafa. Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi.
Kendine epey öfkeli ama en azından teknik adamın takdirini almayı başardı.
Drogba. Messi. Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Bu sefer pek işe yaramadı ama ufak bir ayar çekilirse olur gibi.
Çok önemli bir müdahale. Kaka. Çok iyi oynadı. Üzerine düşeni yaptı. Ve atakları şimdilik sona erdi. Bellingham buradan ileriye geçiş yok dedi. Müjdat, maçın başlangıcı ile ilgili senin düşüncen nedir?
İki takım da rakibi ölçüp tartarak mücadeleye daha doğru adımlarla devam etme peşinde. Bu yüzden fazla risk almıyorlar.
Ve şut geldi. Sıra dışı bir müdahale.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Kullanacakları ikinci korner bu. Evet, şut şansı. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Ani bir kontratak şansı. Topla güzel ilerliyor. Yakalayabilir. Rummenigge. Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Ustaca müdahale. Çok etkileyici. Hernandez güzel uzaklaştırdı. İlginç bir ikili mücadele izliyoruz. Messi kaleyi deniyor. Bakalım ilk kim yetişecek? Ödegaard topu uzaklaştırıyor. Pedri başarılı bir müdahalede bulunuyor. Tetikte olduğunu kanıtladı. Mbappe hedefini bulamadı. Messi futbolla alakası olmayanların bile tanıdığı bir isim. Golsüz olsa da heyecanlı bir maç.
Temposu düşük bir maç diyemeyiz. İki tarafta hareketli bir maç çıkarıyor şu ana kadar.
Müthiş top.
Griezmann. Fırsat yaratmayı başardı. İyi okudu. Etkili bir hamle. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma. Kısa ve isabetli paslar. Rijkaard. Vieira. Karşı atak şansı ve pasa müdahale geldi. Pedri sert bir müdahale oldu. Drogba. Tehlikeli bir pas. Şahane bir müdahale. Gabriel topu uzaklaştırıyor. Uzaklaştırmayı deniyor. Büyük şans. Ödegaard. Daha iyi paslar gördük.
Savunma tetikte. Çok güzel bir müdahale.
Ödegaard. Müdahale hiç gecikmedi. Kaka. Deniyor. Evet, yedek kulübesi de çok mutlu. Kullanacakları ikinci korner bu. Drogba. Bir şans daha. Ağları buluyor.
Takımına daha iyi nasıl inanç aşılayabilirdi bilmiyorum. Üst düzey bir futbolcudan üst düzey bir gol.
Çok ama çok basit. Kaçınılmaz bir son.
Evet, ünlü bir bitirici. Göz ardı ediliyorsa savunmada bir sıkıntı var demektir.
Il quarto uomo indica due minuti di recupero.
Böyle ünlü oldu sonuçta.
Eşitlik bozuldu. bir sıfır.
Yaptı yine yapacağını. En iyi yaptığı iş bu. Tam da böyle anların adamı.
Bellingham. Karşı atak başladı. Bellingham. Mbappe. Büyük bir fırsat.
İyi vurdu. Arkası gelecek mi? İlk yarının son saniyelerinde kaçan çok önemli bir fırsat. Yalnızca bir gol izlesek de izleyenleri büyüleyen heyecan dolu bir yarı geride kaldı.
Şüphe yok ki taraftarlar da oyuncular da bu skordan oldukça memnun. Ancak önemli olan bu skoru koruyabilmek. Bunu başarabilecekler mi? İzleyip göreceğiz.
Nefesleri kesen bir ilk yarı. İnanılmaz bir maç oluyor. İkinci yarının başlamasını sabırsızlıkla bekliyoruz. Karşılaşma devam ediyor. Şu ana kadar maçın kaderini belirleyen şey atılan gol oldu. Başarabilir mi? Topu ağlarla buluşturuyor. Kendilerini iyice rahat bir pozisyona yerleştiriyorlar. Yine yeteneğini konuşturuyor. Çarpıcı bir gol. İşte şu. Ödegaard. Griezmann. Neymar. Drogba. Neymar. Atağa geçti. İyi oynadı. Topu gönderdi. Yakın mesafeden kafa. Ve topu tekrar... Ve şut! İşini şansa bırakmıyor. Neymar mücadeleyi kaybetmek istemiyor. Hele bu rakibe karşı. Hernandez topu uzaklaştırdı. Kaka!
Atılan gol rahatlatmış olsa da şimdi işin daha zor kısmı başlıyor.
L'affluenza di quest'oggi è di settantunomilaseicentoquarantanove spettatori.
Bu golle yetinmemeliler. Daha fazlası için bastırmaları lazım.
Hemen müdahale etti. Bellingham. Net ve isabetli paslar. Ayak koydu. Kaka. Ödegaard. Bu sefer olmadı. Rodri. Mbappe. Kontratak fırsatı. İlerliyor. Müthiş bir pozisyon. Güzel vurdu. Boşu değerlendirebilir. Olmadı. İstediği vuruşu yapamadı.
Rijkaard. İleriye oynuyor. İlginç bir top geldi. Messi.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Pedri. Griezmann olmadı. Topu kaptırıyor. Messi. Güzel okudu. Rodri. Pedri. Bellingham. Lahm. Messi. Ve top takıma geri dönüyor. Yüksekten enfes bir pas. Pedri. Mbappe. İşte karşı hücum için fırsat. Mbappe. Neymar. Kontratağı başlatabilecek mi? İleriye doğru güzel bir ara pas. Neymar ayağını uzatıyor. Pedri. Bellingham.
Teknik direktör sinirli. Takım açıkça öngörülebilir bir oyun sergiliyor.
Kaka. Tempo yükseltebilirler. Hernandez. Griezmann tavizsiz, muazzam bir müdahale. Zorlayıcı bir andı ama paçayı kurtardılar.
Gerekli bir müdahaleydi. Ciddi bir tehlike oluşabilirdi.
Hernandez. Messi. Rummenigge. Kaka. Pas bir tık hızlı geldi. Kaleciye gidiyor. Ödegaard. Drogba. Neymar. Kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Lahm. Güzel yakaladı. Buraya kadar maç bitti. Düdük sonrası galibiyeti kutlamayı da ihmal etmediler. Yetenek ve çabayla kazanılmış bir galibiyet. Takımdaki